Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size noktanın analitiğini anlatacağız. Şimdi şeyle başlıyoruz. Koordinat sistemiyle başlayalım isterseniz. Şuraya biz x ekseni diyoruz. Şu ise arkadaşlar y ekseni. X ekseni, şu ise y ekseniydi. Eksenlerin kesiştiği nokta ise arkadaşlar orijin diyoruz. Orijin. 0'a 0 şeklinde gösteriyoruz. Eksenler 90 derecelik açıyla kesişiyorlar arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sıralı ikili yazalım. Sıralı ikili yazdığımızda arkadaşlar her zaman x, y şeklindedir. X, y şeklinde. Birincisi apsis, ikincisi ise arkadaşlar ordinattır. Ordinat. Şuraya arkadaşlar saat yönünün tersi şeklinde, yani pozitif yönde, pozitif yönde, şu ise negatif yönde. Pozitif yönde arkadaşlar ilerleyecek şekilde şuraya ne diyoruz? Birinci bölge. Bu ikinci bölge. Bu üçüncü bölge arkadaşlar. Şu bölgemiz ise dördüncü bölgedir. Şurası arkadaşlar artı x. Bu tarafı ise eksi x'tir. Artı y. Şu ise eksi y'dir. Şimdi dedik ya, sıralı ikiliyi yazdığımızda önce x sonra y yazılıyor. Önce x sonra y. Birinci bölgede arkadaşlar x artı y artı. Dolayısıyla işaretlerimiz artıya artıdır. İkinci bölgede ise önce x sonra y. Eksi artı. Üçüncü bölgede arkadaşlar, üçüncü bölgede önce x sonra y, eksi y eksi. Dördüncü bölgede ise arkadaşlar artıya eksi şeklinde yazılıyor. Peki. Şurada arkadaşlar mesela bir nokta alalım. Noktamız ne olsun arkadaşlar? Atıyorum 4'te 0 olsun. Ya da arkadaşlar şurada aldım. Eksi 6'ya 0. Dikkat ettiyseniz bu eksenin üzerinde aldığımız bütün noktalar arkadaşlar, noktalar için y'miz 0'dır. Dolayısıyla x ekseninin diğer ismi y eşittir 0 doğrusu diyebiliriz. Aynı şey y ekseni için de geçerlidir. Atıyorum mesela ne olsun? Şurası üzerinde bir 5 alalım. 0'a 5. Şurada arkadaşlar bir nokta alalım. Ne olsun? 0'a eksi 2 olsun. Dikkat ettiyseniz x bu eksen üzerinde her zaman 0 olduğu için y ekseninin diğer ismi x eşittir 0 doğrusudur.
Koordinat sistemini arkadaşlar kısaca anlattıktan sonra isterseniz birkaç örnek çözelim. Şimdi bu örneğimizde ne diyor? Yukarıdaki birim kareli düzlemde D noktası eksi 2'ye 2 olduğuna göre A, B, C noktalarının koordinatlarını bulun. D noktası dikkat ettiyseniz dikeyimiz kaçtır? 2. Yatayımız kaçtır arkadaşlar? Eksi 2. O zaman şöyle bir nokta alalım. Şuradan yatay eksi 2, dikey 2. Şu noktayı orijin kabul edersek, dikkatlice baktığımızda 2, burası eksi 2. Şu biraz daha belirgin olsun isterseniz. Şöyle. Burası y ekseni. Şu ise gençler x ekseni olsun. X ekseni, y ekseni. Peki A noktasına baktığımızda yatayda dikkat ettiysek pozitif yönde 2, yukarı doğru 4'tür. O zaman 2'ye 4 diyebiliriz. B noktasına baktığımızda aşağı doğru 2 birimdir. Ama yatay sağ solu yoktur. O zaman 0'a eksi 2 diyebiliriz. C noktası içinse 1, 2, 3, 4. Eksi 4'te aşağı doğru eksi 1 şeklinde alabiliriz. C noktası arkadaşlar şurası biraz karalandı. Eksi 4'te eksi 1 aldık. A noktası neydi? 2'ye 4'tü. B noktası neydi gençler? 0'a eksi 2'di. Örneklerimize devam edelim arkadaşlar. Sorumuz ne diyor? Biraz bölgelerle alakalı soru çözelim. Analitik düzlemde A noktası ikinci bölgede ise A'nın alabileceği kaç tane tam sayı değeri var? Şimdi ikinci bölge neydi? 1, 2, 3, şurası dördüncü bölgeydi. Arkadaşlar ikinci bölgede eksiye artı mıydı? Şurası eksi, burası artı. Dolayısıyla ne diyeceğiz? A eksi 2 küçüktür 0. 3A artı 12 büyüktür 0 diyeceğiz. A'mız bunu diğer tarafa attığımızda küçüktür 2. Bunu diğer tarafa attığımızda 3A büyüktür eksi 12. A büyüktür eksi 4 oldu. Bu ikisini bir araya getirdiğimizde eksi 4'ten büyük 2'den küçüktür gençler. Dolayısıyla A'nın burada kaç tane tam sayı değeri var? Ne yapıyorduk arkadaşlar basit eşitsizlikte? Çıkarıyorduk. 2 eksi eksi 4 kaç yaptı? 6. Her zaman 1 ekliyorduk. Ne oldu? 7 tane. Diğer soruya geçelim. A noktası x ekseni üzerinde, B noktası ise y ekseni üzerinde olduğuna göre C noktası hangi bölgede? Arkadaşlar nokta x ekseni üzerinde ise y her zaman 0 değil miydi? O zaman ben buraya 0 diyebilir miyim? Nokta y ekseni üzerinde ise x her zaman 0 değil mi? X'e y, şurası ise arkadaşlar X'e 0 diyebiliriz arkadaşlar. Y'miz burada 0, x'imiz burada 0 oluyor. Dolayısıyla m eksi 2 eşittir 0 dersek m'miz kaç oldu? 2. N artı 3 eşittir 0 dersek n kaçtır? Eksi 3 oluyor. Diyor ki C noktası hangi bölgede? C noktasına baktığımızda eksi 2'ye, m'nin önünde eksi var arkadaşlar. Eksi 2'ye n nedir? Eksi 3. Dolayısıyla eksi eksi hangi bölgede? 3. bölgede oluyor. Sorularımıza devam edelim arkadaşlar. Diğer sorumuzda ise diyor ki analitik düzlemde A noktası 4. bölgede olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Bakalım hangisi kesinlikle doğru. 4. bölgede arkadaşlar işaretimiz neydi? 4. bölge burasıydı. X artı y'miz eksiydi. Artıya eksi. Artıya eksi. Artı burası eksi. Şimdi bununla başlayalım arkadaşlar. N kare çarpı m. Şimdi burası eksi. Bir sayının karesi her zaman pozitiftir. Artı ile eksinin çarpımı eksi oluyor. Dolayısıyla m'miz eksi. Yani m küçüktür 0 arkadaşlar. Buna baktığımızda ise şimdi burası zaten n kare artıydı. M'ye biz eksi, n'nin değerinin ne olduğunu şimdilik bilmiyoruz. Burası artı olduğu için yazıyorum arkadaşlar. M küçüktür 0'dı. M eksi n ne olması gerekir? Pozitif olması gerekiyordu dikkat ettiyseniz. Şimdi m'miz sıfırdan küçük. İsterseniz bir değer verelim arkadaşlar. Ne olsun? Daha iyi anlamak için eksi 3 olsun mu? Eksi. Şimdi sonucun artı olabilmesi için arkadaşlar buraya eksi bir ifade verdiğimizde eksi ile eksinin çarpımı artı. Zaten buraya bir pozitif verdiğimizde ne oluyor arkadaşlar? Eksi eksi atıyorum ne olsun? Artı 2 olsun. Artı 2 verdiğimizde burası eksi 3 eksi 2 ne oluyor? Eksi oldu. Dolayısıyla olmadı arkadaşlar. M'ye ne demiştik? Eksi 3 demiştik. Eksi N'ye ne diyelim şimdi arkadaşlar? N'ye eksi 2 diyelim mi? Eksi değer verdim. Burası dikkat ettiyseniz ne oldu? Artı 2 eksi 3 oldu. Sonuç yine ne oldu arkadaşlar? Eksi 2 oldu. O zaman arkadaşlar bu değer de olmuyor. M'ye eksi 3 demiştim. N'ye şimdi ne diyelim? Eksi 5 verelim mi? Eksi 5 verdiğimizde arkadaşlar burası sonuç artı 5 eksi 3. Dolayısıyla sonucumuz pozitif oluyor. O zaman M'nin, daha doğrusu N'nin ne olması gerekir arkadaşlar? Mutlak değerinin M'den büyük olması gerekir. Yani M en az, şöyle yazalım isterseniz. Şimdi şuradan N'nin ne olması gerekiyordu? N küçüktür 0 dedik arkadaşlar. N küçüktür 0. N ne demiştik buradan? N eksi 5 idi. Peki arkadaşlar hemen öncülerimize bakalım. Diyor ki M Sıfırdan büyük. Biz burada ne bulmuştuk arkadaşlar? Sıfırdan küçük. Dolayısıyla bu yanlıştır. N sıfırdan küçük, bu doğru arkadaşlar. Bu doğru. Şimdi M için ne demiştik arkadaşlar? M'nin değeri eksi 3 idi. Eksi 3. Küçüktür. N'nin değerini ne demiştik arkadaşlar? Eksi 5 değerini vermiştik. Arkadaşlar eksi 3 eksi 5'ten küçük değil. Eksi 3 eksi 5'ten daha büyüktür. Burası 0 olsun. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5. Dikkatliyseniz hangi sıfıra daha yakınsa o daha büyüktü. Dolayısıyla eksi 3 eksi 5'ten daha büyüktür. Bu da yanlış oldu arkadaşlar. Hangisi kesinlikle doğrudur? İkinci öncülümüz kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Diğer örneğe geçelim arkadaşlar. Diyor ki A noktası eksenlere eşit uzaklıkta olduğuna göre N'nin alabileceği değerler çarpımı kaçtır arkadaşlar? Bir nokta eksenlere eşit uzaklıkta olduğunda arkadaşlar, şimdi burada ikisi pozitiftir. İkisi pozitif. İkisi pozitif olduğunda direkt birbirine eşitleyebiliriz. Mesela artı 3'e artı 3 arkadaşlar. Peki dördüncü bölgede aldığımızda arkadaşlar, dördüncü bölgede eşit uzaklıktı ya. Burası ne oluyor? Artı 3'e eksi 3 oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar bunların mutlaklarının birbirine eşit olması gerekir. O zaman nokta eksenlere eşit uzaklıksa direkt birbirlerine eşitlemeyelim. Mutlaklarını birbirine eşitleyelim. 3n artı 1 eşittir arkadaşlar n artı 5. Mutlak değer dışına arkadaşlar bir artılısı bir eksisi şeklinde çıkıyordu. 3n artı 1 olduğu gibi çıkarttığımızda n artı 5. Diğer tarafa attığımızda 2n eşittir 4. N eşittir kaç oldu? 2 oldu. İkinci ihtimalimiz ise arkadaşlar 3n artı 1 eşittir eksi, eksiyle çarpı çıkarıyorum. Eksi 5. Bunu bu tarafa attığımızda 4n eşittir eksi 6, n eşittir eksi 3 bölü 2. Bize diyor ki bunların çarpımı nedir? Eksi 3 bölü 2 çarpı arkadaşlar 2 yaptığımızda değerler çarpımı eksi 3 çıkıyor. Evet, bölgelerden bu kadar soru çözdük, yeter arkadaşlar. Şimdi iki nokta arasındaki uzaklığa geldik arkadaşlar. İki nokta arasındaki uzaklık bakalım nereden geliyor, nasıl oluyor? AB arasındaki uzaklık burası arkadaşlar. Peki şu koordinatları bir indirelim gençler. Şurası x2, burası x1. Diğerlerini de indirelim. Şurası y1, bu ise gençler y2 şeklinde aldık. Peki şu mesafemiz arkadaşlar son eksi ilk değil miydi? X2 eksi x1. Burası x2 eksi x1'dir. Şu mesafe ise arkadaşlar son eksi ilkti.
Y2 eksi y1. Dikdörtgenden dolayı şuraya aldığımızda y2 eksi y1 oluyor. Şimdi bu taradığım üçgende Pisagor alırsak AB ne eşittir arkadaşlar? Kök içinde şunun karesi x2 eksi x1'in karesi artı y2 eksi y1'in karesi oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar iki nokta arasındaki uzaklık formülümüzde oluşturmuş olduk. Örnek çözelim arkadaşlar. Analitik düzlemde A noktasının B noktasına uzaklığı 3 birim ise P kaçtır? Şimdi uzaklığımız 3 birim. Kök içinde fark etmiyor. Böyle de gidebilirsiniz, böyle de gelebilirsiniz. P eksi 1 eksi 3 karesi artı 2 eksi eksi 1. 2 eksi eksi 1'in karesi gençler. 3 eşittir. Kök içinde P eksi 4'ün karesi artı 3'ün karesi 9 yapıyor arkadaşlar. Şurada her iki tarafın karesini aldığımızda her iki tarafın karesini alalım şöyle. 9 eşittir P eksi 4'ün karesi artı 9. Ya arkadaşlar 9'lar da birbirini götürür. Dolayısıyla P eksi 4'ün karesi kaç oluyor? 0 oluyor. Bir sayının karesi 0 ise demek ki iç tarafta 0'dır. O zaman P eksi 4 eşittir 0 dersek P'miz kaç olur? 4 oluyor. Devam edelim arkadaşlar. Evet, şu örneğimizde ise diyor ki analitik düzlemde AB noktalarına eşit uzakta bulunan ve y ekseni üzerinde olan, arkadaşlar bir nokta y ekseni üzerinde ise, bir nokta y ekseni üzerinde ise x'i her zaman 0 değil miydi? X her zaman 0'da arkadaşlar. Burası y1 olsun, y2, y3. Bu şekilde dikkat etseniz x her zaman 0'dır ama y'nin ne olduğunu bilmiyoruz. Olan noktanın ordinatı kaçtır? Eşit uzaklıkta aldım arkadaşlar. Noktamızı nasıl seçiyorduk? X zaten 0'dı. Y'yi de bilmiyorum. Zaten bize sorulan ordinat soruluyor. İki nokta arasındaki uzaklık işlemimizi yapalım gençler. Bu uzaklıklar birbirine eşittir. 0 eksi 3'ün karesi 0 eksi 3'ün karesi artı y eksi 3'ün karesi. Diğer taraftan aldığımızda 0 eksi 4'ün karesi artı y eksi 5'in karesi oluyor. Bu işlemi yaptığımızda her iki tarafın karesini alırsak karekökler birbirini götürüyor. Eksi 3'ün karesi arkadaşlar 9 artı bunu açıyorum. Y kare birincinin karesi birinci ile ikinci çarpımın iki katı eksi 6y artı ikincinin karesi. Bunu açıyorum 16 4'ün karesi artı y kare eksi 10y artı ikincinin karesi 25'tir. Burada arkadaşlar y kareler birbirini götürür mü?
Götürdü. Eksi 10y'yi bu tarafa aldığımızda artı olarak geliyor. 10y eksi 6y eşittir. Burada ne oldu dikkatliysek arkadaşlar? 25, 16 daha 41. Eksi 9, 9 daha 18 yapar. 10y'den 6'yı çıkarttığımızda 4y eşittir. 41'den 18'i çıkarttığımızda 23. Y'miz eşittir 23 bölü 4 oluyor arkadaşlar. Evet, noktanın ordinatını bulduk. Diğer sorumuzda ise arkadaşlar ne diyor bize? Analitik düzlemde AB noktalarına eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yeri. Demek ki birden fazla nokta var ve bütün bu noktaları bir araya getirdiğimizde acaba geometrik yer denklemi ne çıkıyor? Şimdi bilinmeyen bir şey aldığımızda arkadaşlar, bilinmeyen bir şey aldığımızda her zaman x'i alalım. Çünkü doğru denklemindeki bilinmeyenlerimiz arkadaşlar, parametrelerimiz x, y'dir. Şimdi buraya bir x, y dedim arkadaşlar. X, y dedim. Şuraya bir ayıralım arkadaşlar. İşlemler karışmasın. İki nokta arasındaki uzaklık birbirine eşitti. Kök içinde eşittir diğeri. X eksi 1'in karesi artı y eksi 2'nin karesi eşittir. Diğer uzaklığı alalım. X eksi 3'ün karesi artı y eksi eksi y artı 1'in karesi oldu. Kökler yine birbirini götürüyor her iki tarafın karesini aldığımızda. Bunların şimdi karelerini alıyorum. X kare eksi 2x artı 1 artı y kare eksi 4y artı 4 eşittir. Bunu açıyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikinci çarpımının iki katı eksi 6x artı ikincinin karesi 9. Y kare artı 2y artı 1 oldu. Arkadaşlar eşitliğin diğer taraflarında oldukları için x kare y kareleri birbirini götürdü. Şimdi eksi 6x'i bu tarafa aldığımızda artı olarak geliyor. Getirdiğimizde artı olarak geldi, 4x kaldı. Y'ye bakalım. Bunu bu tarafa aldığımızda eksi olarak geliyor. Eksi 6y oldu. Şurası 5. Burada ne var arkadaşlar? Toplam 10 var. Onu bu tarafa aldığımızda eksi 5 oluyor. Bakın geometrik yer denklemimiz doğru denklemi çıktı. Devam edelim sorularımıza. Şimdi bu sorumuzda ise arkadaşlar şöyle bir zemin verilmiş arkadaşlar. Diyor ki yukarıdaki analitik düzlemde BC noktalarında hızları aynı olan iki araç aynı anda yazalım şuraya. Aynı anda birbirlerine doğru hareket etmektedirler. Hızları aynı arkadaşlar ve aynı anda hareket ediyorlar. Buluştukları ilk noktadan A noktasına doğru hareketlerine devam eden bu araçların aldıkları toplam yol kaçtır arkadaşlar? Peki şöyle alalım arkadaşlar.
Bunlar nerede buluşsunlar arkadaşlar? D gibi bir noktada buluşsunlar. Bunlar birbirlerine doğru arkadaşlar hızları aynı ve aynı anda hareket ettikleri için aynı mesafede yol alırlar mı? Aldılar. Peki bize diyor ki bu yolu aldıktan sonra bir de ne yapıyorlar? A'ya doğru gidiyorlar arkadaşlar. A'ya doğru gidiyorlar. İsterseniz şöyle yapalım arkadaşlar. C'nin aldığı yol, şuraya bir A diyelim. B diyelim arkadaşlar. C'nin aldığı yol A artı B, B'nin aldığı yol da A artı B değil mi? O zaman ne yapalım? A artı B'yi bulup 2 ile çarpalım arkadaşlar. Peki şurada D noktası arkadaşlar baktığımızda BC doğrusaldır. Birbirlerine doğru hareket etmişlerdi. BC doğrusaldır. D noktası ise o orta noktadır. Peki orta noktayı nasıl buluyoruz arkadaşlar? Şurada yazmışım gençler. Orta nokta bir örnek verelim arkadaşlar. Ne olsun? İşte atıyorum 4 ile 8 olsun arkadaşlar. 4 ile 8'in ortası kaçtır acaba? Burada ne var arkadaşlar? 5 var, 6 var, 7 var. Şimdi bunun ortası dikkatliyseniz ne oluyor? 6 oluyor. Bunu kısaca nasıl yapıyoruz? 4 artı 8 bölü 2 eşittir 6 diyoruz. Peki orta noktayı koordinat cinsinden C noktası orta nokta x0 eşittir x1 artı x2 bölü 2'dir. Y0 ise arkadaşlar y1 artı y2 bölü 2 oluyor. Peki D noktasını bulalım. 6 eksi 2 daha 4. Yarısı yarısı 2 oluyor. 6 eksi 2 bölü 2 kaç yaptı arkadaşlar? 2 yapıyor. Peki buradan bakalım arkadaşlar. Eksi 5 artı 1 bu ikisini alıyorum. Bölü 2 kaç yapıyor? Eksi 2 yaptı. Eksi 2. Arkadaşlar şu ikisi arasındaki uzaklığı bir alalım. AD şuraya yazıyorum. AD uzaklığımız kök içinde iki nokta arasındaki uzaklık 4 eksi 2'nin karesi. Artı 3 eksi eksi 5 oluyor. 3 artı 2 diyelim şuraya. Madem ki böyle yazdık. 2'nin karesi arkadaşlar 4. 5'in karesi 25. Burası kök 29 oluyor. Peki arkadaşlar CD yolunu alalım. CD yolu. Yine kök içinde uzaklık formülümüz şuydu. Kök içinde 6 eksi 2. 6 eksi 2'nin karesi artı eksi 5 eksi eksi 2. Dolayısıyla eksi 5 eksi eksi 2 artı 2 oluyor karesi. Şuradan arkadaşlar 4'ün karesi 16. Eksi 3'ün karesi 9. 16 9 daha 25. Bu 5 olarak çıkar. Dolayısıyla C aracının aldığı yol arkadaşlar, C aracı şöyle diyelim, aracı kaç oldu gençler? 5 artı kök 29. Bu araçların toplam yolu bize sorulmuştu. Aldıkları yollar birbirine eşit olduğu için BC'nin aldıkları toplam yol arkadaşlar 2A artı 2B yolu idi. Dolayısıyla 10 artı 2 kök 29 olacaktır.
İnşallah anladık arkadaşlar. Geçiyorum diğer sorumuza. Burada ise arkadaşlar diyor ki dere kenarında, deremiz şudur. Koordinat sistemi üzerine yerleştirilmiş bir dere var. Dere kenarında olan AB ağaçları için A'nın tepesinde arkadaşlar 5'e 12 koordinatlarında bulunan bir kuş dereden bir balık avlıyor arkadaşlar. Sonra yuvasındaki yavrularına götürüyor arkadaşlar. Diyor ki peki yuvanın koordinatları neydi arkadaşlar? 20'ye 24, kuşun bulunduğu 5'e 12'dir. Noktasındaki yuvasına uçuyor. Bu arada kuşun aldığı en kısa yol kaçtır? Arkadaşlar en kısa yol neydi? Doğrusal olan yoldur. Dolayısıyla şunu bir yeniden çizeyim isterseniz. Şu noktamız neydi arkadaşlar? 5'e 12 idi. Peki bu noktamız neydi? 20'ye 24'tü arkadaşlar. Peki aldığı yol neydi arkadaşlar? Şuydu. Bunun en kısa olabilmesi için AB yolu diyelim. Bunların doğrusal olması gerekir. Dolayısıyla arkadaşlar A yoluna bir takla attırdım. Simetrisini aldım kısacası. AB yolu şimdi doğrusal oldu mu? Bu noktamız arkadaşlar, bu noktamız 5'e 12 idi. Aşağı doğru geldiğinde burası x sabittir. 5'e eksi 12 olacak mı? İki nokta arasındaki uzaklık arkadaşlar bizim kuşun aldığı en kısa yoldur. İsterseniz burada arkadaşlar işlem yapmak zor olduğu için şöyle kısacası şöyle yapalım arkadaşlar. Uzunluk hesabı yapalım. Burası 5'ti. 5'ti. Şurası 12 idi arkadaşlar. Burası 12 idi. Peki şunu şöyle bir alalım. Alalım. Koordinatları indiriyorum. Şurası 12 idi arkadaşlar dikdörtgen mantığından. Yüksekliğimiz buradan kaçtı? 24'tü. Peki bu hepsi 20 olduğuna göre burası y'ydi arkadaşlar, x'ti. Burası hepsi 20 olduğuna göre 5 buraya kaç kaldı? 15. Dikdörtgen mantığından burası da 15 oluyor. Şimdi burası 15. Şurası arkadaşlar 36. Dikkat etseniz 5'in 3 katı. 12'nin 3 katı. 5, 12, 13. Burası da 13'ün 3 katı olacaktır. Dolayısıyla cevabımız kaçtır? 39 oluyor arkadaşlar. Alacağı en kısa yol 39 diyoruz.